Türkiye Cumhuriyeti'ni yönetmeye talip olan Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel hala bir yorum yapmadı. Çok ilginç değil mi sizce de? Hani diyor ya biz birinci parti olduk, Türkiye'yi yöneteceğiz diyor ya Özgür Özel. Bak şimdi muhalefet yapmayacağım diyordum Özgür Özel'e. Şans veriyordum. Yeni bir lider diyordum. Artık muhalefet yapacağım bundan sonra. Sen Türkiye Cumhuriyeti yönetmeye talibim diyorsun. Genel seçim olmadığı halde yerel seçimlerde birinci parti oldun ve havalara girdin. DEM Parti orada taktik yaptı. Beşiktaş'ı İstanbul'da, İzmir'de farklı birini taktik olarak gösterdiler. Oyları aslında C H P'ye verdiler. Diğer küçük partiler zaten beş para etmediği için size oy verdi. Yerel seçimlerde aday bazlı seçimler olur ve yerelde birinci parti seçildim diye havalara girdin ve genel başkan olarak böyle kendini çok güçlü hissediyorsun. Türkiye'yi sanki genel seçim kazanmış gibi birinci parti çıktım diye böyle piyasalarda kos kos geziyorsun. Ama Türkiye meselesi olan, Türkiye için büyük tehlike olan, sınırımızda terör devleti kurmak isteyen ve bunun siyasi yapısıyla birlikte dirsek teması olduğunu iddia edilmesine rağmen ve özellikle ve özellikle İsrail'in Dışişleri Bakanı Türkiye Cumhuriyeti'nin seçilmiş Cumhurbaşkanı'nı açık ve net tehdit ediyor. Türkiye işgal ederiz ve sonu Saddam gibi olur diyor. Saddam'ın sonu nasıl olmuştu? Saddam ülke işgal edilip orada bir milyondan fazla insan öldürüldükten sonra Saddam'ın sonu belliydi. Ve Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı tehdit ediyorlar bu konuyla ilgili. Bir kez bile bununla ilgili milli bir duruş sergileyip tepki bile vermiyorsun Sayın Özgür Özel. Yani e, burada kalkıp da eleştirmeyecek miyiz seni? Eleştirmeyecek miyiz? Yani siz kalkıp da bu milli meselelerde cevap vermez. Kalkıp da Türkiye'nin enflasyon, enflasyon, enflasyon. Enflasyon var kardeşim. Sen enflasyonu da anlatacaksın. Onun çözüm noktasında da muhalefet olarak gereken muhalefeti yapacaksın. Dış politikada da konuşacaksın. Efendim Türkiye'nin tüm meselelerinde konuşacaksın. Eskişehir'e gitmiş Özgür Özel beyefendi. Burada Hamas liderini öldürüyorlar. Diğer tarafta Beyrut'a saldırı yapıyor İran. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu toplanıyor. Türkiye Cumhurbaşkanı'nı hakaret ediyorlar. Burada ana muhalefet Partisi'nin efendim tipi tip başkanı Özgür Özel Eskişehir'de Türkiye'nin bütün gençlerine şu mesajı vermek istiyorum diyor. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında hiçbir şey bugün olduğu gibi olmayacak. Cumhuriyet Halk Partisi gelince İsrail, Amerika ve diğerleri ya Özgür geldi bizim Özgür. Yani yabancı değil. Yani Türkiye'ye doğru gitmeyelim mi diyecekler. Yani senin gözünün yaşına bakacaklar mı? Avrupa'yı pasaport ile değil nüfus cüzdanı gezebilir hale geleceksiniz. Bu kadar samimiyet nereden kuruyorsunuz? Hayırdır? Size Avrupa, Amerika veya diğer ülkeler mi destek veriyor? Sizi onlar mı getirdi oraya? Yani bugün baktığınız zaman Cumhuriyet Halk Partisi'nin yönü hedefi belli. Güçlü bir parlamento, güçlü bir kuvvetler ayrılığı, güçlü bir bağımsız yargı sistemi ve hızla zenginleşen bir Türkiye. Böyle bir Türkiye vaat ediyoruz gençlere. Bunun için de seçim referandum niteliğinde olacak diyor. Sanki Cumhuriyet Halk Partili belediyelere bakınca hani devletin kademesinden iddia ediliyor ya bakanlıklar veya şeyler devlet kendisine yakın olanı hükümet destek veriyor, zenginleştiriyor. Sanki Cumhuriyet Halk Partili belediyelerde Cumhuriyet Halk Partisi'nin yöneten baronları kendilerinden imtiyaz çevrelerini yapmıyorlar, öyle mi?
Yani kalkıp da efendim bütün siyasi partilerin genelde iktidara geldiği zaman aynı şekilde yandaşları, çevreleri, dostlarını kayırdığını, onların da beşli, onlu, yirmili dostları veya işte çete dediler, biz çete demeyelim, dostları olacağı ve kendi sermayelerini yaratacakları bal gibi belli. Kimse bize hikaye anlatmasın. Yani burada Sayın Özgür Özel kalksın, Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı tehdit ediyor bir terör devleti. Onunla ilgili tek kelime edemiyor. Amerika'dan mı korktun? İsrail'den mi korktun? Yoksa seni oraya getiren birileri var da onlar sana sus Özgür, sakın ağzını açma, seni göndeririz Ekrem İmamoğlu'nu getiririz mi dediler. Değil mi? Çok enteresan.